Merhaba Bora.
Merhaba, merhaba. Canım az kanki, ben önden gideyim.
Ne oldu?
Aha. Vay mal. Kanka sizi arkalayacakmış bu arada. O.
Ya!
Vay mallar.
Üstünde olan var benim, tam üstünde bak şurada ses geliyor.
Hallediyorum. Hallettim. Bro left. Vursana!
Ateş etsene amına
Interrogation is... Oh! Double interrogation is coming this time. Do it! We got you, Montaigne. Oh. Pencere.
Ya.
Oha kanka.
<laughs> İki kişiler burada. Tam burada el bombası atın.
Oğlum giremiyorum ki içeri. Alev bitse be.
Pompa iki yiyordum.
Goyo öyle.
Ab, yanarak nasıl ölebiliyorum dışarıdan?
Goyo var ya kanka.
Ya s- solumdan da geliyorlar.
Atma. Ha, tamam gel, sıkıntı yok.
Niye böyle bir skip geliyor ya?
Ay adamı AK Partili yaptık oğlum, ne oluyor?
<laughs>
I'm gonna plant. No. Tamam Faruk, üçüncüyü de sen al artık. Lan? Kanka öldür artık şunu.
Lan! Lan kaldı.
Ayaklar var, tarıyorum.
Ne oluyor lan?
Bir ayak daha var. İkisi de aşağı kat. Geri zekalı Legion. Anan. Merdivene gidiyorum. Aha iki double kill geliyor. Ne? <laughs> Mal. Beyler çok tehlikeli bir giriş yapacağım. Kamerayı bile kırmayacağım.
<laughs> Garip oynuyor. Daha önce de karşımıza geldi.
Ha, tanıyorsunuz yani adamı.
Ben oyun oynayan otuz kişi var ya. Değişiyor arada böyle. Hep karşımıza aynı adamlar geliyor. Ya da değiş tokuş yapıyoruz bizimkilerle. Açacaklar, duvarı açıyorlar.
Ya dibindeler mi duvarın?
Yo.
Kuleden dönen.
Ana.
Ben bir tanesi herhalde iki numarada ya.
Hallediyorum.
Arkanda.
Bekle. An. Aa ölmedim.
Oha vuramadı bir de.
Ölme. Tamam.
Abi de vuramadı.
Hak ettim.
Kalbimde kimseye yer yok.
Aha. <laughs> Ya ne olduğunu bile anlamıyorum ama neyse.
<laughs>
Git bıraktı mouse'u. <laughs> Akışına bıraktı amına koyayım.
Girdi girdi girdi.
Ya ben nasıl öldüm? Guys, don't have a nice day, but thanks for playing.
Man, fuck you. You don't have a nice day too.
Thank you.
Bırakayım.
Geliyor, yardım lazım.
C dört var.
Ohoho.
Eğlendim, sen devam et.
Mal. Nasıl ölmedin? Bop. Ah, geri zekalı. Mal ya.
Sıkıştım ben burada.
I got one. I got two. Oh!
Aa, birini aldım.
Geri zekalı.
User disconnected from your channel.
<laughs> Oyundan çıktı bir de. Defüzöre bak, gitmiş mi?
Bakayım. Burada burada burada. Oğlum bura nereye bağlanıyor?
No.
Aynen orada.
Teşekkür ederim. Bir dibim. Ah.
Burada.
Lan.
Burada şu anda.
Kerem, hatırlatıyorum tekrar, drone kullanabiliriz.
Gerek yok, bizim adamlar burada zaten.
Tamam. Hı hı. Yaptın Faruk. İki mermi iki headshot.
Ananın amına koyayım, ben vurdu.
El almazsan öpücük. <laughs> Bu kadar istediğini bilmiyordum.
Oğlum,
Oğlum hepsi bana saldırıyor. Manyak bunlar.
Öl. Anın.
Nerede?
<laughs> Ölümümü bile görmedim. Bilmiyorum nerede olduğunu. Oo. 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 Oh yeah. Oh yeah. Açıyorlar, açıyorlar.
Kanka küçük odaya girmiş.
<laughs> Hey.
Lan kendime.
Pardon.
Lan.
Ben iki tane yeşil stres var kanka.
Gun Six oğlum o.
Ananı sikeyim.
Red var.
<laughs> Başlıyoruz. Interrogation is coming. Ya Kerem ne yapıyorsun?
Aa... Kanka niye alevde geçiyor bu?
Atik'te adam var.
İyi izle, içinden geçeceğim. Yeehaw! Kanka kalkanı varmış. Oo, ta tamam o da olur. How did you get injured bro? Oh fuck. Ah!
Kırmızı Yunus, kırmızı.
Biliyorum canım.
Abicim niye vurmuyorsun o zaman, geri kaçıyorsun?
Çünkü şu an götüm yemiyor oraya gitmeye.
Kırmızı hala merdivende.
İyi izle.
Buralarda.
Vay geri zekalı.
<laughs>
Rushlıyor üzerime galiba.
Catwalk mu var?
Bomba. Tamam şimdilik temiz. Şimdilik temiz gidiyoruz.
Baya temiz.
Yardım edecek kimse yok mu? Aha yanıyor yanıyor. Ben yandım.
Yunus yakındayken sen ölümsüzsün.
Toprağa git al boş. Boyu ölü.
Biri tepende, koş koş.
Buradan çıksa hiç şaşırmam artık, yeter ya.
Allah.
Çok güzel duyuyorsunuz çünkü.
Yani. Uh. Kanka yanlışlıkla vurdum ya.
Azam is low H P. Bro, what the fuck is that?
Sessiz ol. Sessiz ol. Gördüm lan seni. Beyler şurada biri var. Bayıldı, haberiniz olsun. El bombası falan bir şeyler atsanıza. Tam şurada.
Oraya bir şey atamıyorum.
Lan öl. Beyler bak koşup bıçaklayacağım ha.
Merhaba.
Oh lan yine vurdum. Lan öl artık. <laughs> Oley be.
Aman aman.
O. Kanka A odası boş lan. Guys, A is empty. I'm gonna go and plant.
O adamı yakarak öldürdüm.
Aa! Mert bak bakayım arkana.
Kim var?
Tanıdık geldi mi bunlara? Ha? Bu round çok maruz kalacağım bunlara. Şerefsiz. Serhat gitme, el bombası attım.
Lan!
Çok tehlikeli bir açıdayım.
Skinin güzelmiş lan.
Bir saniye. <laughs> Gerizekalılar.
Abi ya.
Ya bomba mı atayım? Bunu sen istedin.
O delikten bomba atsaydın.
<laughs> Ne? Buraya kadar izleyen ve tabii ki de katıl üyelerine çok teşekkür ederim. Geri dönmeyi planlıyorum ama nasıl gidecek beraber göreceğiz. Bak ben Dead by Daylight sevmem deme. Gerçekten seversin, lütfen izle.